Olabilir.
Kuzu kulağı, ha kuzu kulağı.
Ben, benim midem bulanır. Kuzu kulağı denk gelirsem sana gösteririm.
Ha, va- var mı şimdi? Bu zamanda var mı?
Şu an daha çıkmadı sanmıyorum. Daha çıkmadı. Erken, erken.
Hem mi daha?
Tabii erken.
Oldu bitti. Oldu.
Evet sevgili izleyenlerim. İşte e, su gerçekten geniş aşağı gidiyor. Yani araç da giremez buraya. Az önce engelli kardeşimiz geldi buradan gitti. Nasıl, ne yapsın yani? Bu zorluğa bir bak.
Yemlik.
Şu zorluğa bir bak. Çamurlara girmeyin. Çamurlara girmeyin. Sizi düşündüğümden değil. Bak arabamı hep çamur edersiniz. Arabamı çamur edersiniz. Dikkat edin. Yani şuraya bir bak yani. Buraların yapılması artık e, şart oldu. Gerekli. Yaş mılar? Yakabilirsiniz onları yaşlayız. Şu güzelliğe bir bak. Heh. Hani derler ya sözün bittiği yer. Evet. Sözün bittiği yer. Aynen öyle. Harika. Harika, çok güzel. İşte şuraya bir beton, en azından asfalt veya bir betonla burayı halletmemiz şart oldu. Ki buradan su gitmese de bunu yapmamız lazım. Çünkü çok yoğun bura ziyaretçi alıyor. Doğrudur. Çok yoğun ziyaretçi alıyor. Şimdi ee, şu, işte zaten oradan gelme şansı yok. Orası çukurlaşmış. Araba oradan girmez. Buradan araba gelmez. Ee, şu tarafa ben çevireyim. Ya şuraya. Of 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 of. Cennetten bir köşe. Cennetten bir köşe gerçekten. Şu güzelliğe bir bak. Cennetten bir köşe.
Hayırlı günler. Hayırlı günler. Üf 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 üf. Oo! Hele şuraya bir bak. Aman ya Rabbim. Çok güzel buraya. Sevgili izleyenlerim. Evet, Sirakayalar Şelalesi burası da. Öyle bir suyun burada şeyi var ki dondurucu ve felaket de estiriyor. Bak oradan gidiyor işte.
İşte Sırakayalar Şelalesi bu. Kışın buzları çekmiştik. İşte burası orası. O buzların olduğu yer. Şurası çamur olmasa aşağı bir inerdik. Ama zor. Gerçekten çok güzel bura. Şu suyun hızından çıkan bak ıslatıyor insanı yani felaket bir şey.
Davutpaşa'da Papilon ofislerini yaptım. Ondan sonra dedim ben bu şehirde. üç saatte gidiyordum, üç saat geliyordum ya. İşe. altı saatte işe mi gidilir gelinir abi ya? O yüzden bıktım, nefret ettim. Ben dedim gideceğim. Marmaris tarafına doğru gideceğim. Bir arkadaşım var.
Arkadaşlar Çitanos köyündeyiz. Sırakayalar köyündeyiz. Ve gurbetçi hemşerilerimiz köylerine evleri kuruyorlar, yapıyorlar. Baba vatanlarında da bir evimiz olsun efendim der ve Bayburt'ta ne yaptılar? Geldiler. İnşaatları şu an bak çeviriyorum, inşaatlar e, yapılıyor. Ve ben de habersiz buradayım. Yani gezmeye geldim. Misafirlerim var. E, ama gelmişken de bu çalışmaları da ortaya koymadan ne yapacağım, gitmeyeceğim. E, şelalemizin tam da başındayız. Çitanos köyünün üst başındayız. E, üstte altta iki tane burada inşaat var. Baba vatanı efendim dönmüş gelmişler. Ben evle bir görüş sormak istiyorum. Her ne olursa olsun.
Hoş geldiniz.
Ee, siz de hoş geldiniz. Ha buradan gelelim. Kardeş baba vatanı dediniz geldiniz.
Evet, e, aynen.
Ee, ev inşaatları başladınız. Biz müşkülatınız, sıkıntınız var mı buradan dile getireceğiniz?
Yok, bir sıkıntımız yok çok şükür. İşte dediğiniz gibi biz de e, babamızın, atamızın topraklarında kendi biz de gelecek nesillere aktarmak için bir yer yapalım, bir yerimiz olsun.
Evet. Çoluk çocuğa öğrettiniz mi buraları?
Çünkü tabii öğreniyorlar. E, çünkü burada arazimiz var, şey yapmamız lazım.
Öğreniyorlar öyle.
Onun için e, biz de dedik böyle bir şey yapalım.
Evet.
Onunla öyle başladık hayırlısı.
Çitanos'a gidelim bir.
Evet, <laughs> aynen öyle.
Eyvallah. Hoş geldiniz, sefa geldiniz.
Hoş bulduk Sabahattin Bey.
Şimdi isimleri de bir söyleyin.
Ben Turgut Türk. Doğma büyüme İstanbulluyum. Aslen Bayburtluyum. Atalarımızın topraklarına geldik.
Toprağına geldik.
Sırakayalar Köyü'nden. Ee, kırk beş senedir İstanbul'da ikamet ediyoruz. Ve artık emeklilik geldi Allah'a çok şükür. Dört kardeşim emekli adayız. İki tanesi emekli. Ben de bu ay sonu inşallah oluyorum.
He. İnşallah.
Atamızın, dedelerimizin topraklarına gelip köyümüze Allah nasip ederse Ee, büyük de yetkili büyük de valimize de çok rica ediyorum. Özel idareye rica ediyorum. Buradan sesleniyorum. Bize müsaade ederseler buraya göçmek istiyoruz. Burada başka yerimiz yok bizim. Allah'ın izniyle de başladık. Bir yardım bekliyor. Bir yani
Yardım derken aç orayı biraz, aç.
yardım şöyle, bize ruhsat açısından bize müsaade etmelerini istiyoruz açıkçası.
Heh. Heh.
Yani çünkü bizim burada başka yerimiz yok.
Ruhsat. Heh. Yok.
Bayburt'tan başka gidecek yerimiz de yok.
E yok.
Köy memleketimiz, yani gitmemiz de olmaz burası dururken.
Tamam.
Allah nasip ederse e, Sayın Valimizden de e, rica ediyorum.
Yani şimdi buralara özel idaremizden ruhsat alınması gerekiyor.
Evet, evet.
Sıkıntımız o, öyle anladım.
E, sıkıntımız o inşallah. Yardımcı olursalar büyüklerimizden çok teşekkür ediyorum.
İnşallah. Evet. Teşekkür ediyorum. Buradan da duyurmuş olalım. Efendim, evet, inşaatlar çok güzel. Kızım sen ne düşünüyorsun e, Sırakayalar Köyü hakkında?
Valla Sırakayalar köyünü daha önce görmemiştim. Şelale, aşağıdaki şelaleyi görmüştüm. Çok etkilenmiştim. Buradaki ikinci şelaleyi görünce şok oldum yani. Daha da etkilendim. Ve köy çok güzel. Yani köy biraz elden geçirip bakımdan geçirilirse e, köyü de çok e, güzel bir şeyi var. Konumu var, yapısı var, tarihi var. E, Sırakayalar köyünü çok beğendim. Hele bu şelale bu, buraya çok güzel anlam katıyor. Yani buraya ziyaret etmelerini vatandaşlarımızın öneririm. Piknik, mesire alanı çok güzel. Serinliği, yazın özellikle.
Bakıma ihtiyacı var.
Bakıma ihtiyacı var. Yani e, yetkili e, kurulların, yetkili kurumların e, buralara e, gerekli ihtimamı göstermeleri lazım. Çünkü ha, yani şehirleşme e, insanlara e, artık şey geldi, yani çok bol geldi. Yani insanlar yavaş yavaş doğaya gelmek istiyorlar. Doğa içerisinde yaşamak istiyorlar ve bu değerli yerleri yani e, koruma altına almak, ondan sonra güzelleştirmek, güzelleşerek koruma altına almak lazım.
Evet.
Yani önerim budur. Çok güzel bir köy.
Peki.
Beklerim.
Peki, teşekkür ettim.
Herkesi beklerim.
Şöyle şelaleye doğru gidip dönelim. Ben de bir taraftan şimdi köyümüz hakkında bilgi verim.
Tabii, tabii.
Sevgili izleyenlerim, Sırakayalar köyümüz bitki florası, onun yanında çiçek florası o kadar zengin ki, o kadar zengin ki burada, burada yetişen arının burada yaptığı balı, balı sizlere ben e, anlatamam. O kadar değerli bir balı var buranın. O kadar güzel. Anlayacağınız. Ee, ve gerçekten şelaleler, şelalelerimiz hem aşağıdaki hem buradaki şelalemiz e, elden geçirilmesi lazım. Buraların güzel efendim organize edilmesi lazım. Ben eminim ki yeni muhtarımız, Çiçeğiburnu'nda muhtarımız buralara çalışacaktır. Biliyorum onu ben. Ve her türlü desteği ben basın mensubu olarak da ona vereceğim inşallah. Elimden geleni, tanıtımını ne yapacağım? Yapıyorum ve yapacağım yine. Ee, o kadar değerli bir yer burası. Ee, aşağı, aşağı şelale de güzeldi. Bu şelale de çok güzel. Ee, şuraya bir göz atın. Ben susum, şelale konuşsun.
<laughs>